Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugünkü videomda size yüz elli kilo bench press yapmak için kullandığım programı ve bunun yüz kırk kilo bench press yapmak için kullandığım programdan farklarını anlatacağım. yüz kırk kilo bench press yapmak için kullandığım program Smolov Junior'dı. Ee, squat için de yapılıyor. Ben bench için yapmıştım. Ee, çok ağır bir program. Fakat üç hafta sonrasında on kiloluk bir ekleme yapıyor. Bu sefer kullandığım program da on kiloluk bir ekleme yaptı. Ama yüz elli için kullandığım programı anlatacağım. Şimdi bu kullandığım program öncekinin aynısı. Fakat bir fark var. Öncekinde yaptığım set sayısını yarıya indirdim. Neden yaptığımı da anlatacağım. Mesela öncekinde dört gün vardı üç haftada. altı çarpı altı, yedi çarpı beş, sekiz çarpı dört ve on çarpı üç. Bunu üç çarpı altı, dört çarpı beş, dört çarpı dört, beş çarpı üç yaptım. Yani hacim yarıya indi. Bu hacmi niye indirdim peki onu söyleyeyim. Bilinenin aksine her zaman yüksek hacimli antrenmanlar yapmak iyi ve faydalı değil, optimalden uzak. Sakatlanma riskinizi de artırır. Sadece vücudunuzun iyileşme, iyileşmesini zorlaştırır. Yani optimal bir hacim var, onun üstüne çıkmamanız lazım. Optimal olan hacimden daha fazla hacim yaparsanız bu junk volume, yani çöp hacim oluyor. Çöp hacim nedir? Onu anlatayım. Şimdi, e, diminishing returns diye bir kavram var. E, nasıl Türkçe'ye çevirebilirim? E, azalan fayda diye çevirebilirim.
Mesela e, hacmi siz artırıyorsunuz, artırıyorsunuz, artırıyorsunuz. Buraya kadar arttı. Buraya kadar artan hacimle beraber sizin kuvvet artışınız ya da kas artışınız da artıyor. Ama bir yerden sonra fazla hacim, optimalin üstündeki hacim sizin kuvvet ya da kas kazanmanızı sağlamıyor. Aksine sakatlık riskinizi artırıyor ve antrenmandan toparlanmanızı zorlaştırıyor. İşte bu optimal kısma geldiğiniz zaman durun. Daha fazla hacim her zaman iyi değildir. Ben de bu e, Smolov Junior e, yani yüz kırk kilo bench press yapmak için kullandığım programda çok fazla çöp hacim olduğunu düşündüm. En azından benim için. Şunu da eklemekte fayda var. Her insan için optimal hacim farklıdır. Mesela e, daha hafif sikletlerdeki kısa boylu e, kadın sporcular daha yüksek hacim tolere edebilir. Ve, ama e, erkek, ağır siklet, uzun boylu, güçlü, yani daha ağır kilo kaldıran sporcular daha az hacim tolere edebilir. Daha e, zor e, vücudu toparlanır antrenman sonrasında. Ben bu Smolov Junior Bench'te bu kadar hacme gerek duymadığımı fark ettim. Çünkü son haftada, üçüncü haftada ilk setten sonra bayağı bir tekrar kaçırıyordum. Ama buna rağmen artış oradaydı. on kilo eklenmişti. Ve setleri yarıya indirdim. Ve yine bench press'im on kilo arttı. Bu neyi gösteriyor? Bu programda benim, yani bu programın orijinalinde benim için fazla hacim varmış. Bu da çöp hacim. Ben bu çöp hacimden kurtularak daha optimal, daha az sakatlık riski olan bir program yarattım. Belki daha az setle yine aynı e, artışı sağlayabilirdim. İleride daha az hacimle deneyeceğim programı. Yine on kiloluk bir artış elde edeceğimi düşünüyorum. Çünkü yine üçüncü haftada son setlerde tekrar kaçırdığım oldu. Ona rağmen geliştim. Yani programı açıklama kısmına bırakacağım. İsteyen oradan e, bakabilir. Google Drive'ına e, kopyalayabilir dosyayı ve e, kendi max'ını girip kullanabilir programı. Maalesef bu video vlog şeklinde olmadı. Çok fazla e, video yapmaya da vakit bulamıyorum.
Ama buraya, e, yüz elli kiloyu nasıl yaptım videosunu koyarım. Bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Bu programı yaparken, daha doğrusu tam bu programı yaparken mi emin değilim ama şu dönemlerde kilo verdim. doksan üç kilodan seksen yedi kiloya indim. E, diyet yapmadım. Sadece, e, zorla fazla yemeği bıraktım. Ne kadar iştahım varsa o kadar yiyorum. Ee, çok iştahlı olmadığım için de kilo verdim ve kastan gittiğini sanmıyorum. Yağdan gitti. Çünkü gücüm azalmadı, aksine arttı. Şuna da gelelim. Arkadaşlar bu program, e, kas geliştirmek için çok, e, optimal bir program değil. Yeni başlıyorsanız zaten şınav çekseniz bile kas geliştirirsiniz ama, e, belli bir kas kütlesi, belli bir kuvvet varsa kas geliştirmek bir program değil bu. E, sinir sistemini güçlendirerek, e, bench press'inizi artırıyor, kas geliştirerek değil. Programı yaparken öyle aman aman yüksek bir kalori almamama rağmen hiç kas ağrısı olmadı. Sıfır. Önceki sefer, e, tam hacmiyle yaptığım zaman da kas ağrısı olmamıştı. Ama bir set fly yapsam makinede, e, pec deck'te, o zaman, e, iki gün filan kas ağrısı oluyor. Bench press göğüs geliştirmek için optimal değil diyorlar. E, bununla da powerlifterlar dalga geçiyor. Biraz haklılık payları var. E, bu programı bir sonraki sefer nasıl uygulayacağım onu anlatayım. İlk gün değil, e, ikinci, üçüncü, dördüncü günlerde hacmi daha da düşüreceğim. Set sayısını düşüreceğim. Ve, e, bu program birinci gün dinlenme, ikinci gün dinlenme, üçüncü gün, dördüncü gün gidi-, diye gidiyor. Üçüncü ve dördüncü gün arasında dinlenme yok. E, bu durum, e, sakatlık riskini artırıyor. E, bence o üç ve dördüncü günleri dinlenmeden yapmaya çok da gerek yok. E, bir sonraki deneyişimde, e, araya dinlenme ekleyeceğim. üç ve dördün arasına öyle deneyeceğim. Çünkü programın sonlarına doğru, e, omzumda ufak tefek ağrılar vardı. Dinlendikten sonra geçti. E, bu programı yaptıktan sonra da dört hafta beş hafta, e, bir tam deload olmasa da bench press hacmini düşürüp ilerliyorum. E, yani bench press hacmi düşük kalıyor. Max'ı koruyacak kadar sadece. Eklemeyi amaçlamıyorum. Press olarak daha çok, e, overhead press yapıyorum. Rotator cuff'larımı da güçlendiriyor. Dengesizlikleri de azaltıyor.
Öyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bunu uyguladım ve bench press'im yüz kırk kilodan yüz elli kiloya çıktı. Siz de uygularsanız faydasını göreceğinize inanıyorum. Ama dikkatli olun, bir ağrı, sızı olursa, e, programa ara verip programın stresini kendinize göre modifiye edebilirsiniz. Aynı şekilde maksimale yakın kilolarda çalışacağınız için başınızda bir spotter'ın olmasını tavsiye ederim. Daha önce başka bir bench press programında başımda spotter olmadığı için şu, e, göğüs ve omuz arasındaki yere ufak bir incitmiştim. Sonra iyileşti gerçi ama, e, spotter olsa incitmezdim. Herkese bol şans. Umarım program işinize yarar. Program işinize yararsa P R'ınızı Instagram'da hikayede paylaşın ve altına beni etiketleyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.